Turizmin yasası, yasal eksikliği, turizm yasası eksikliği başlığı altında şimdi bu yirmi beş maddeyi bir inceleyelim. Turizm yasasının içine alabilecek miyiz? Yani bu birinci maddeyi dahil edecek miyiz? Diyoruz ki dış politikadaki tutarsızlık bir başka madde mi kalmalı, yasayla alakalı mı? Bence değil. Kalmalı. Bu ikinci, yani üç A, üçün A'sı diyoruz. Yurt dışındaki imaj sorunu hali ve buyurun. Dedim, boşuna beklemedim ben yani.
Ülkemize gelen insanların geçmişte birçoğumuz hatırlarsanız lejyonerya gibi bir hastalıktan dolayı ülkemize gelen birçok turistin öldüğünü, salgın hastalıklarının çıktığını hatırlıyoruz. Bu da bir güvenlik sorunudur.
Eğitim belirlemesi, güncelleştirilmesi, yaşam koşullarının, çalışma saatlerinin güncelleştirmeden kastın tamamı bunları içeriyor. Ve de diyor ki, bunu da diyor yasa koyucu işverenler yapıyor bunu ama diyor denetlemiyor diyor. Aynı biraz önce üstadım ve benim daha önce
Sonuç, Çalıştay sonuç raporu çıktıktan sonra muhataplarımızla bu sorunların çözümüyle ilgili e, görüşmeler yapıp Antalya ölçeğinde turizmi sorunsuz bir e, noktaya getirmek için çaba sarf ediyoruz. E, Antalya'da iki yıllık pandemi sürecinden sonra ilk yapılan çalıştaydı. E, bu da Antalya için özellikle de e, ASSİM bünyesinde yapılması ve buradaki on iki tane turizm derneğinin e, bu sürece müdahil olmasıyla çok daha geniş bir e, kitleye hitap ettiğine inanıyorum.
Çalışmasını da yapıyoruz. Ben de şuradan kızıyorum bu arada. Bu meslek güncellemesi oraya oturmaz öyle o şekilde. Anlatmak istediğim olay o.
Güzel, çok güzel. Tamam, şimdi daha orta noktada buluşmuş olduk. Eyvallah.